Arkadaşlar hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir merhaba yepyeni bir Minecraft videosuna daha karşınızdayım. Arkadaşlar buraya bir ev yapmaya çalıştım. Ev çok kötü oldu ya. Ben de çıktım, ağaç ev yaptım arkadaşlar. Bu arada ağaç evim çok iyi oldu. Şunları bir kıralım. Abim dedi işte ben böyle lüks ev istemem dedi, biraz şey olsun dedi. Arkadaşlar bir de arkadaşlar şunu duyun artık. 400 kişi izliyor videoyu. Arkadaşlar Minecraft Survivor'ımıza yeni kişiler alınacak, haberiniz olsun arkadaşlar. Eklerini alabiliyormuş arkadaşlar. Alınabiliyormuş yani. Durun bir dakika ağaç evimi göstereceğim. Arkadaşlar onun için yorumlara bir yazın kim gelmek istiyor, kim gelmemek istemiyor. Ondan sonra biz de belirleyelim. Neyse şimdi arkadaşlar ağaç evimiz böyle. Ağaç evimiz çok iyi oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dıştan görünüşü böyle. Şöyle bir girelim hoppa. Gördüğünüz gibi burada bir küçük bir fırınım var. Böyle şeylerim var işte arkadaşlar. Burada ikinci kat. Bunların hiç boştu diye hatırlıyorum. Bir şey koydum herhalde. Evet şöyle bakayım. İşte çünkü bir şey koymuşum gibi hatırlıyorum. Ha, tamam. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada şirin bir yatağım falan var yani, çok iyi. Arkadaşlar şimdi bir aşağı inelim. Arkadaşlar bugün ne yapacağımızı anlamışsınızdır. Lan oğlum ne çabuk akşam oldu. Daha yeni çıktım evden ya. Arkadaşlar bugün burger mi öyle bir şey yapacağız herhalde. Burger. Burger mi yapacaktık lan? Evet arkadaşlar burger yapacaktık bugün arkadaşlar. Burgerin malzemelerini hazırlamam lazım. Siz bir durun, ben hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar malzemeler sandıkta. Şu burgerimizi bir yapalım da Allah'ın izniyle. Ondan sonra arkadaşlar videomuzu kapatırız. Bir yatalım. Tamamdır. Şimdi bir inelim aşağı şöyle. Tamamdır. Çık şuradan. Şimdi arkadaşlar buraya bir kocaman bir yapalım. Arkadaşlar şöyle kırmızıdan yapalım. Hop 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 hop. Evet bir yapalım.
Tamam.
Berat Ali oldu. Berat Ali hayırlı uğurlu olsun. Berat Ali
Şöyle altına kırmızılardan döşeyelim.
O yüzden para verdim.
Bir de arkadaşlar şu beni bir 200 abone bir yapın arkadaşlar.
Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın.
O kadar billerini alacağız yani. He, bir de arkadaşlar elitra falan vereceğiz yani.
Kanala abone olabilirsiniz. Hadi size seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Tamamdır. Şu herhalde yeter buraya. Hadi bir yetsin var ya. Yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Hop.
Minecraft'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar.
Hoppa şöyle arkadaşlar.
Yine dop dolu, çok heyecanlı ve müthiş bir bölümle karşınızdayım. Ve size söylemek istediğim bu arada ilk like miktarını alamadık bu seride ilk defa.
Arkadaşlar tek blok yine başlayacak, haberiniz olsun. Şimdi
Normalde 25.000 like'a böyle sabitleyip bu bölümde 19.000 like gelmiş.
şunları bir koyalım.
Yani aradaki like miktarı da çok fazla. Vallahi arkadaşlar söyleyeyim mi?
Sarı ikisi de kalalım.
Bugün çok yaptılar.
Bir yeri sarı gidecek arkadaşlar.
Bunun farkındayım.
Durun bir dakika.
Ben de çok seviyorum bu arada.
Ben şu kalkanı bir çıkartayım.
Lütfen bu seriye destek çıkalım. Bak çok ciddiyim. Ya ayağıma taş yapmayın arkadaşlar.
Şuraya fişek koyayım.
Gerçekten sahip çıkmanızı çok istiyorum.
Tamam.
O yüzden herkes isterse gerçekten sahip çıksın.
Kalkana gerek yok. Şuraya fişeğimizi koyalım arkadaşlar.
Atmayanlar da atsın.
Arkadaşlar bir de buna nasıl basıyoruz?
Devam etsin. Aynen. Çok güzel bir cümle. Hepinizi seviyorum.
Dur bir dakika.
Videoya geçelim.
Bir öğrenmem lazım bunu.
Arkadaşlar gökyüzündeyim.
Şimdi böyle.
Size gökyüzünden şehrin nasıl göründüğünü göstereceğim. Uzun zamandan beri yapmayı istiyordum. Bugüne kısmet.
Ah, yapamıyoruz.
Gördüğünüz gibi gökdelenin altını düzledik.
Tamam arkadaşlar, şimdi ben bir şuraya bir yapayım.
İnşallah oylamayla beraber. Stadyum böyle. Ondan sonra benzin istasyonu, benzin istasyonundaki metro, işte kaplıca, basket sahası, hapishane, konser salonu, itfaiye, güzel güzel yollarla ayrılmış.
Bence güzel bir yer yapacağım diye düşünüyorum yani. Şöyle. Renkleri ayrı ayrı olacak yani.
Tarafında falan filan oranın tamamlanması gerekiyor.
Renklerin en güzel olmasını bekliyorum.
Arkada kasino. Önde zaten neler olduğunu biliyorsunuz. AVM, huzur sitesi.
Arkadaşlar kazino veya pavyon gelsin mi sunucuya?
Gördüğünüz gibi şu anda şöyle yapıp o metronun parka doğru gidebiliriz sizlerle beraber.
Biraz garip bir soru da neyse.
Şimdi arkadaşlar
İçinde end falan da olacak arkadaşlar, gelsin mi?
buralar yapılan kısım bu kadar. Bir de bu taraflar var zaten.
Ne dersiniz?
Bir daha gitmeme gerek yok.
Bence gelsin.
Şu parkı bir göstereyim.
Şöyle
Ben bir düzenlemesini yaptım.
uçamadım.
Burada bomboş bir alan vardı.
Hoppa.
Bu şekilde düzenledim arkadaşlar.
Şöyle
Topraklar falan filan var. Gördüğünüz gibi balıklar koydum. Jetonlar falan filan var.
İndik aşağı. Şimdi tamamdır arkadaşlar.
Çiçeklerle falan filan. Bir de buradan bu kapı var.
Beyaz sarı beyaz sarı beyaz sarı diye gideriz.
Park gayet güzel oldu diye düşünüyorum.
Şunu şuraya alalım.
Balıkların hepsi tropikal balık. Ondan sonra bir de şurayı şöyle yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Beyaz 37.
Gördüğünüz gibi ağaçlar çiçek arkası ve huzur sitesinin arkasından doğru sıralanıyorlar.
Şundan da aldım. Şimdi buraya nasıl çıkacağım yine?
Gayet güzel görünüyorlar ağaçlar.
Şuradan şöyle bir çıkalım.
Şu şekilde göstereyim. Hepsi birbirine benzer.
Tamam arkadaşlar şimdi.
İnşallah gerçekten zor oldu ama başardık. Bir de huzur sitesinin içini ayarladım arkadaşlar ben.
Hoppa.
Huzur sitesinin içi şu şekilde oldu.
Burger King miydi lan bunun adı?
Girildiği zaman birazdan yukarıdan da göstereceğim.
Ben de bilmiyorum.
Girildiği zaman bu şekilde diye etraflarda şöyle lambalar, gece lambaları.
Evet.
Falan filan gürültülü lambaları. Şuralarda şu şekilde ayrıştırılmasında bir sıkıntı
Arkadaşlar ben hızlıca bir yapıp geliyorum. Sonunda bitti. Çok sıkıntılı oldu ama olsun. Her tarafı kapladı. Yapacak bir şey yok yani. Harbiden yapacak hiçbir şey yok. Yani burgerimiz eksikti. Burger King, burger mi neyse artık. Evet arkadaşlar, uzaktan nasıl göründüğünü görürsünüz inşallah diyeceğim de ben öleceğim şimdi. Oo, ağacı falan epey kapladım arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi dağ falan yani. Acayip kaplandı. Burası sevilmez de olsun arkadaşlar. Yine de bu da burgerimiz olsun yani.
Oynuyoruz. Ama arkadaşlar çok seviniyorum.
Ama güzel oldu. Arkadaşlar bunu bir kişiden yaptım yani. Girdim burger diye bu girdi. Çıktı, ben de taş falan topladım şunlardan. Siyah cam böyle tahta falan hepsini de kullandım, yaptım.
Bulundum.
Evet arkadaşlar. Video buraya kadar değildi.
İnsan bunlar yine
Korktu mu buraya kadar diye?
hepsi aynı çıkar ya. Aldık
Yani buraya kadar değil arkadaşlar. Bugün hedefimiz ne derseniz arkadaşlar, bugün kazmaya gideceğiz.
Yaptım. Bir dakika daha en azından falan.
Hatta şeye yer yapacağız, pardon. AÇV yeraltı yeri yapacağız yani.
Oo, kesin.
Özel eşyalarımızı şeye saklayacağız buraya.
Çekmiştir, almışımdır.
İnşallah hadi kazalım.
Çekmedim ama bitti.
Ha, ama yani ama o benden gerçekten çaldı.
Sanki Sonic kanalındaki... Aa, unuttum ama Azerbaycan'a gittiğimiz zaman Azerbaycan abur cuburları çok çekmiş, söylemiş bize de. Ben bana yazdım ki kral ben Azerbaycan abur cuburu çektim.
Lan telefon basmıyor.
Ben böyle kaldım ya, ben çekecektim mi benim?
Çekmedik ya.
Oha.
Geri döndürdüm işte, çekiyordu.
Ha, sen bir şey denemedin. Ben yine çekiyorum. Malzemeleri bulamadım.
Daha önce hiç sevgili tanışma sitesine üye oldun mu? Ya kesin olmuşsundur abi, hadi daldır.
Tinder falan dedi değil mi? Oo, Tinder falan demiyor. <laughs>
Burası sıkıntılı yermiş.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Tamamdır. Şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Burası sıkıntılı. Şarkım yanımda ya. Doğru değil mi? Şuraya şunu koyalım. Murat gizli eşyalarım var zannetsin de girsin. Buraya ne koysam ki? Şöyle toprak koyayım. Burada oha. Oyun çöktü.
Herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Ne oluyor?
Sesim size tuhaf gelebilir. Montaj falan değil bu yani, yanlış anlamayın. Ben çok kötü hasta oldum gençler. Böyle anlatamam.
Uy, vallahi güzel marvallığım var benim.
Kamerayı açarak çekeceğim normalde. Ama çok fena şekilde şapkım tutmadı diyebilirim.
Abi oyun gitti ya yine.
O yüzden birkaç gün mecburen kamerasız idare edeceksiniz artık, yapacak bir şey yok.
Heh.
Bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda size oyun hakkında bilmediğiniz birkaç şey göstereceğim.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi şuradan bir aşağı inelim.
Gerçekten güzel şeyler bunlar. İşinize de yarayabilir. Tam böyle Reels, TikTok Tarzında içerikler sunacağız şimdi size. Güzel güzel şeyler var ya.
Arkadaşlar şimdilik buraya
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Lütfen. <laughs> Şimdi artık kaç tane şey var bilmiyorum.
şuraya komple bir yer yapalım mı?
Artık bildiklerimi size göstereceğim ben de.
Topraktan şimdilik hatta burayı büyütürüz hiç yoktan videoda.
Artık 3 şey mi olur, 5 şey mi olur, 10 şey mi olur bilmiyorum. Bu da bir yanıtlamayı için.
Yani neyle büyüttüğümüzü anlarsınız yani.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Videodaki kardeşlerime de selam olsun buradan.
Büyütelim. Ben bir toprak bulup geliyorum, bekleyin.
O zaman hazırsanız geçelim hadi bakalım. İlk özelliğimiz şu.
Eve falan bakayım bir.
Koca Car Parking oyununda bile gerçekten çok artist değil yani.
Hop. Abi telefon kafayı yedi ya.
Başta Kartar bu oyunda tamamen gerçekte birebir modellenmemiş olan tek arabalar.
Lan ne oluyor?
Onun dışında her araba her şeysine kadar modellenmiş şekilde duruyor.
Şuradan bir gidek de bir yatalım bir.
Bu da böyle bir şeydi. İkinci olarak da tamponla oynayamadığımız bir araç var arkadaşlar.
Şöyle bir yatalım.
Onu da hemen göstereyim. Bunu bilenleriniz vardır. Bilmeyenler için söylüyorum ben. Şu Lada'yı alalım. Bu Lada'yı alıyoruz. Gördüğünüz gibi Lada'mız bu şekilde. Aracın rengini görüyorsunuz. Mor, bu hiçbir zaman değişmez. Tamirhaneye geldiğimiz zaman buradan body kit kısmına geliyoruz.
Şurada bir inmem lazım.
Body kit kısmında biliyorsunuz bunları değiştirebiliyoruz.
Hop.
İşte ön tampon falan değişiyor.
Arkadaşlar gecenin 3'ünde resmen video çekiyorum.
Hemen bunu göstermeden önce size şöyle bir şey yapayım. Bakın gördüğünüz gibi arka tampon şu anda değişti. Ben bunu beyaz yaptım zaten izleyenler için.
Bir abone olup like atmayı unutmayın yani.
Ön tarafa geldiğimiz zaman bakın tampon değiştiğim zaman hiçbir şekilde renk falan uyuşmamazlığı olmuyor. Renk aynı. Fakat buraya geldiğimiz zaman görüyorsunuz.
Şöyle.
Bakın şimdi. Bakın gördüğünüz gibi soldaki tampon ne yaparsak yapalım değişmiyor.
Hoppa.
Hatta buna sticker da ekleyelim. Bakın sticker'ı kırmızı yaptık. Bakın ne olursa olsun kırmızı olmuyor. Morun üzerine geliyor. Ve saydamlık bile almasına rağmen böyle.
Ne oluyor ya?
Yani böyle anca işte üst üste koymayı denersekse yine bir şey değişmiyor. Yani tamponu arabanın rengiyle birebir tutamıyoruz. Bu da böyle bir şey. Aslında tampon da saçma ama yani bilemiyorum. Bu da böyle bir şey. Yani hiçbir şekilde ön taraflara yapabiliyoruz gördüğünüz gibi.
Abi eğiliyorum.
Ön taraflara yapıyoruz istediğimizi. Ön tarafta sorun yok. Ama arka tarafta son tamponu taktığımız zaman bu şekilde renk değişmiyor. Bu da böyle bir şey. Bu özellikle ise arabanızı otomatik pilota nasıl alırsınız bunu göstereceğim.
Şöyle koyayım.
Onun için önce düz bir yola gitmemiz gerek. Bakın şu anda gördüğünüz gibi düz bir yoldayız. Otomatik olarak gitmemiz için bizim vites tarafını değiştirmemiz gerek. Otomatikten çıkarıyoruz aracı. Gördüğünüz gibi manuel vitese geçti. Debriyajımız da geldi burada. Şimdi yapacağımız şey şu: vitesimizi bile taktık. Motoru çalıştıralım bir. Arabamız gidiyor şu anda gördüğünüz gibi. Bakın zaten birinci vitese taktığımız zaman otomatik olarak kendisi gidiyor. Bunu indiğimiz zaman gördüğünüz gibi biraz daha pislemişler bunu. Normalde böyle değil. Arabadan arabaya değişir bu. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş tekliye tekliye gidiyor. Tabii bu arabadan kaynaklı bir şey. Başka bir arabada, hızlı bir arabada yaparsanız bu şekilde olmaz. Gördüğünüz gibi arabamız kendi kendine gidiyor. Durmuyor da. Duruyormuş. Tekrardan bir deneyelim. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Tekrardan vitesimizi bile takıyoruz. Çok hızlı yapmamaya özen gösterin. Zaten çalıştığı zaman otomatik olarak kendisi gidiyor. Bir 10 kilometreye geldikten sonra inseniz, evet bu da bu şekilde bir özelliğimizdi.
Tamamdır.
Bunu da TikTok videolarında veya Instagram kullananlar varsa oradan yapıp işte içerik çıkartabilirsiniz. Şimdi geldik arkadaşlar, bir araç var. O aracın farına erişebiliyoruz. Yani farının rengini değiştirebiliyoruz. İstediğimiz renkte yapabiliyoruz. Aracın ön farlarının ikisini de renkli renkli yapabiliyoruz. Nasıl yapacağız? Hemen göstereyim size. İlk öncelikle bir tane BMW almamız gerekiyor. Şu BMW'yi almamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu araç. Bunu alıyoruz. Hemen atölyeye doğru gidelim. Şimdi aracımızın rengi beyaz gördüğünüz gibi.
Tamam, oluyor oluyor.
Body kit kısmına geliyoruz. Buradan istediğiniz artık hangi body kit istiyorsanız Takabilirsiniz. Bu size kalmış. Bizim işimiz farlarında şu farların rengini değiştireceğiz. Şöyle şu body'de geldiğimiz zaman bu var ya, bunu takıyoruz. Şu tamponumuz takılı. Bunu modifiye ederek daha farklı hale getirebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi sticker ekleyeceğiz. Kırmızıda nasıl yapacağız? Ne renk ben iki renkli yapacağım. Öncelikle şu sarıyı bir koyacağım. Şimdi sarı sticker'ımızı da bunu fara doğru getiriyoruz. Bakın iki tanesi boyandı gördüğünüz gibi. Ben birini farklı birini farklı yapmak istiyorum. O yüzden küçülteceğim. Bunu bayağı bir küçülebildiği kadar küçülteceğim. Alttan da biraz küçülteceğim. Bayağı bir biraz daha rahat. Şöyle tutup çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi bir taraf boyandı. Bunu kopyalıyorum. Bu sefer diğer fara getiriyorum bunu. Bunu da mor yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde aracın farlarının rengini değiştirmiş oluyoruz. Bu yanıyor mu yanmıyor mu bilmiyorum. Hatta bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi göstereyim hemen. <clears throat> Şimdi şunu taktık, tamam mı? Bunun pozisyonlarına bakalım. Şimdi bunu da ne renk yapsak? Bunu da sarı yapalım. Gördüğünüz gibi 3 farlı bir Xenon ışıklı %30'a varan indirimle çok rahat, çok kullanışlı, çok modern aracımız oldu.
Şöyle arkadaşlar. Sesimi çıkartmadım, kaç dakika olmuş. Şuraya kadar bir çekelim.
Gerçekten dışarıdan bakınca gerçekten güzel duruyor. Şimdi oyuna bakalım o farlar yanıyor mu bilmiyorum. Hiç denemedim bunu. Sizler için deneyeceğim.
Şöyle.
Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde farlarımız yanmıyor ne yazık ki.
Arkadaşlar yerimiz bitene kadar her şeyi doldurmaya çalışacağım ama yani yer çabuk biter.
Şu farları çıkartayım da. Gördüğünüz gibi aracımız 3 farklı fara sahip oldu artık. Güzel bir şey ya.
Ne bileyim ya.
Ya farların rengini, hadi bunu rengi çıkartın tamam, o çakarlamaları çıkartırsınız.
Suyun üstüne falan her şey yapacağız. Yapacak bir şey yok.
Ama onun dışında bence gayet tatlı duruyor yani modifiye için bence ideal.
Mecburen yani.
Hatta illüzyonu da yapabiliriz. Bak böyle bir şey yok gibi gözüküyor ama illüzyonu da bu şekilde renkleri falan çıkıyor.
Bu arada bayağı toprağım varmış.
Bu da böyle bir özelliğimizdi. <clears throat> Bir sonraki özelliğimiz de aslında bu güncellemede geldi fakat nerede olduğunu bilmeyenler var, onun için gidip göstereceğim.
Yap yap bitmiyor. Yap yap bitmiyor.
Biliyorsunuz ki oyuna yeni güncellemede Camrock'un iki tane arabası gelmişti.
Dur lan. Ne oluyor?
Ve bunu sadece bulma sandığına var. YouTuber'lardan da görmüşsünüzdür Camrock yazısını görenler. Camrock yazısı yazmış. Onda nerede olduğunu bilmiyorsanız bunu da göstereyim hemen. Pazar kısmına geldiği zaman gördüğünüz gibi Camrock buradan görebilirsiniz. Bu şekilde Camrock'un anısına güzel bir hatıra mı desem artık, anıt mı desem bilemedim. Bu da bu şekildeydi. Hazır buradayken size oyunun en saçma, hiçbir amacı olmayan bir özelliğini göstermek istiyorum arkadaşlar.
Bitene kadar şuraya bir çekelim.
<coughs> Biliyorsunuz ki bu tren yolu epeydir, bayağı bir zamandır gelmiş. Yani bayağıdır var yani burada. Çünkü epey de uzun bir şey yani. Bayağı bir gidiyor. Fakat üstte hiçbir şekilde tren yok, bir şey yok. Ve bunun başlangıç yeri de epey bir saçma. Hemen göstereyim onu da. Buraya geliyoruz.
Daha vardı ya.
Buradan drone olarak çalıştığım zaman, döndüğümüz zaman gördüğünüz gibi burada bir başlangıcı var.
Arkadaşlar.
Binanın içinden başlıyor ve bu böylece gidiyor. Nereye kadar gidiyor diye sorarsanız bir yere kadar gitmiyor işte. Burada bir şey var, dolanıyor.
Oo, daha doluymuş ama neyse şimdi yapmayalım.
Ta oradan bakın daha oradan bitiyor. Burada ne tren var ne bir şey var. Hiç olmazsa köydeki trenini kullansa da bunun üzerine dolansa gerçekten çok da güzel olabilirmiş.
Şimdi yapmayalım.
Hani bir amacı yok bunun. Bu sadece buradan böyle dolanıyor, geliyor buradan bu şekilde dağın içinde bitiyor.
Şu aşağısı.
Yani hiçbir amacı yok bunun. Hep böyle bir şeydi. Hazır durmuşken size bir şey daha göstereyim arkadaşlar.
Burayı toprak yapalım.
Biliyorsunuz ki Car Parking'in eski Eski sürümü oynayanlar bilir, çok çok bayağı da eski. Yani daha şehir yokken.
Tamamdır.
Biliyorsunuz ki oralar sürekli bir kuşlar uçardı, bir şey olurdu.
Evet arkadaşlar.
Yani bir hayvan falan vardı.
Bir fotoğraf çekelim.
Burada da hayvan var fakat burada şehirde de hayvan var.
Onu da ekran fotoğrafı koyacağım tabii arkadaşlar.
Fakat tek bir yerde var. Buralarda normal olarak göremezsiniz. Sadece yukarı kaldırıyorum. Bakın sadece bu bölgede uçan kuşlar var. Artık karga mı bunlar, güvercin mi neyse bilmiyorum.
Arkadaşlar şimdi bunu çekeceğiz.
Karga büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi sadece burada uçuyor. Buradan başka hiçbir yerde uçmuyorlar. Yani sadece böyle dönüyorlar, dolanıyorlar.
Şöyle uzaklaşsam ağaç çevre görükse yani güzel olur.
Sadece full burada yani. Ne buralara gidiyorlar ne gidiyorlar. Hiçbir yok. Sadece burada yani. Buradan başka hiçbir yere gitmiyorlar. Bu da gene bir bilinmeyen bir şeydi yani. Çok da bilinmeyen denilmez ama. Son özelliğimize geldik arkadaşlar.
Çekildi. Tamam arkadaşlar.
Son özelliğimizde de arabanızı şurada yakınlaştırıp buradan şehre nasıl yaklaştırabilirsiniz bunu göstereceğim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda
İlk önce arabamız burada dursun, tamam mı?
görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.
Drone'u alıyoruz. Drone'u yakınlaşabildiği kadar yakınlaştırıyoruz. Ve